Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Restaurant oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu anda oyuna güncelleme gelmiş. Bunu ben bilmiyordum. Şimdi çekeceğiz arkadaşlar. Çektiğimiz o diğer iki My Restaurant videosu, hatta bir tanesi en az yirmi görüntülemeye ulaşmış. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, başlayalım bakalım. Giriyoruz. Lütfen istediğiniz oyunları yine yazmayı unutmayın. Ve kanalımıza da abone olmayı ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Birazcık en başta şöyle kasabilir. Şunu kapatalım. Yine kış güncellemesi. Karlar yine. Tek kat. Bu neden bu kadar kastı ya? Dörtlü mü geldi? Vallahi dörtlü geldi. Evet, başlıyoruz. Hadi bakalım. Hızlı hızlı hızlı. dört yüz altmış dolar paramız var. Hmm. Dur bakalım. Paraya bakacağım, ona göre alacağım. Hmm. Ne yapsam? Ne alayım? Dört tane fırınım var. Bir tane de... O zaman biz bir tane şef alalım arkadaşlar. Yani tüm fırınları doldurmak için lazım. Yani biz uğraşmayalım bir zahmet. Videoda nedense hep ses, ben konuşurken hep cızır cızır sesler geliyor, nedenini bilmiyorum. Yani kulaklık takmadan oynuyorum, söylüyorum ama nasıl olacak onu da bilmiyorum. O cızırtı seslerini nasıl yaparım acaba? Bakın ikisi başladı yapmaya. Ya belki bu siyah fırını almaya çalışabilirim. Tabi alabilirsek. Yerimizi büyütmeye devam edeceğiz. Aha! Noel Baba geldi. İnanmıyorum. Dur şimdi. Bu yine çok ister. Aynen, Noel Baba bu. Yani Türkiye'de maalesef kutlanmıyor ya. Yılbaşına az kaldı. Aa. Ne istedi acaba? Çok merak ettim.
Buna mı? Hmm. Ha, yiyor mu? Ha, yok. Acaba sadece kostüm giyip de mi geldi? Onu da anlamadım da. Hı. Yoksa gerçek Noel Baba. Yok canım, o kadar da değil. Bu kime? Buyurun efendim. Vallahi dolu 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 dolu. Hmm. Bakalım. Bakın bu kime? Abicim buyur. Bu ne ya? O neydi? Aha, altı yüz kırk yedi mi? Kim bıraktı onu? Böyle yere para mı bırakıyorlar? Hop, yanlış oldu. Allah Allah. Anlamadım onun ne olduğunu da. altı yüz elliyi kim bıraktı ki beleşten? Efendim alalım paranızı. Hop. Dur bakayım. En pahalı yemek şuymuş. Tamam. Hı, heh. Bu kime? Ee, Noel Baba ya değil. Allah Allah. Neyse, kime giderse artık. Ya ne çıktın be. Hop. Hoppala. Bu arada arkadaşlar, bir veya iki video öncesinde toplam yüz görüntülemeye ulaşmıştık. Şu anda yüz yirmi üç. Her video yüklediğimizde bu daha da çok artıyor. Hı hı. Arkada alışamadık. Yiyor mu? Hayda. Neden yemiyor ya? Abicim zaten bir sürü var. En sonuncuya. Al bakalım. Hmm. Bu. Yakınmış bu. Bu kime? Abicim buyur. Hah, yiyor yiyor yiyor. Oo, dürüm istedin. Adana dürüm.
Canım benim, beğen beğen. Bak. Yani. Evet bakın. Kaç verdi kaç verdi? bin iki yüz mü? Abicim sen beş kere gel bize. Oha, yere de bırak. Oha oha. Vay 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 vay. Vallahi çok iyi güncelleme getirmiş. beş yüz elli beş. Vay be. Hediyeler bıraktı. Vay. Sevdim ben Noel Baba'yı. Yalnız iyi para kazandık ha. <laughs> İyi para. Şimdi harcamam ben bu parayı. <laughs> Dur bakayım, var mı hala? Kutu. Hmm, olsaymış güzelmiş. Ama gördünüz mü? bin iki yüz bıraktı yani. Zengin adamdan bile daha fazla bıraktı. Yani ben sevdim. Böyle yirmi dolarla. Ha. Hmm. Şimdi bunu değiştireceğiz. Delight. Şunu al abicim. bin iki yüzlükten koyacağız. Hatta dur şimdi şunu da bir verelim. Hatta buradan bir tanesini daha satacağım öyle. Şunu da satabiliriz. Tamam. Shop. Heh, bu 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 bu. Ben fırın alıyorum arkadaşım. Hmm. bin dört yüz, iki bin beş yüz seksen bir tane daha alalım. bin yüz seksen iki tane yeter olur herhalde. Aa dur, satmayı unuttuk ya. Onları satacağım, onun parasıyla da almayacağım. Birazcık kalsın bize de işte. Bunu sat gitsin. Bunu da yüz yirmi dolara sattık. Tamam. Şimdi hemen koyalım yeni fırınlarımızı da. Ya nereye koyduk ya? Gittik de nereye koyduk işte. Dur şimdi şu çıksın da sonra bir de bakta kalır. Hiç de boşuna para veremem. Hadi be canım. Heh. Oh. Hadi bakalım. Yeni yeni fırınlarınız. Güzel güzel. Ama iyi para verdi ya. İyiymiş. Burada başka veren yok, göremedim.
Ödül olarak da yalnız üç tane bıraktı buraya. İyiymiş. İyi gidiyoruz, iyi iyi. En azından şu fırınların parası çıksın birazcık. Birazcık masa sandalyeye gireceğim bu sefer. Hayır. Hadi almaya gidelim. Daha çok müşterimiz olsun. Şimdi şundan üç tane dolduralım. Buna al iki yok. dört, sekiz, on iki tane lazım. üç, altı. Dur şimdi kaç tane var? altı, dokuz, on iki. Tamam. Her hepsine dörtlü koyacağım. Oralar tamamlandı nasıl olsa. Ee, dur hatta şöyle en başta masa koyalım. Şöyle iki aralık. Koydu mu? Koymuş. Üç tane. Tamam, hadi bakalım. Başlayalım. Hemen. Hemen buraya da koyduk. Dur. Heh. Tamam. Oho, inanmıyorum. Müşteri dolmuş. Yalnız iyi. Altın malzemeyle başlarız. Yani altın masa, altın koltuk. Yani bunları satıp şu anda aslında iki tane şey alabilirim. Dur bakayım ya, onlar ne kadardı? biri beş yüz, biri de yedi yüz elli diye biliyorum ben. Bakın bunlar. <clears throat> altı yüz elli mi? Bu da beş yüz. Hmm. E tamam o zaman. Buradan bazılarını satarız.
Hemen bunu da aldık. Ya oğlum be. Git git git. Tamam. O zaman burada videomuzu da bitirelim. Evet arkadaşlar, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yine bu serinin gelmesini devam ed- devam etmemi istiyorsanız tam tamına sadece yirmi like. Lütfen arkadaşlar. Öbür türlü söz veriyorum, çekmeyeceğim. Hı. Tam yirmi like istiyorum. Evet. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.